Ondan sonra kimse tutamaz beni burada.
Sen zaten vermişsin kararını. Benim bir şey söylememe gerek yok ki.
Seni seviyorum. Alya, ben sana sarılıp uyumak istiyorum.
Ben de sevgilim. Bana kendimi çok iyi hissettiriyorsun. Hayatımın en güzel zamanları seninle geçirdiklerim. Hayat bu. Bazen kötü gidebilir. Ne zaman bir şey kendimi mutsuz hissettirse fark edip
Boşanmak, o şerefsizden kurtulmak isteyen sen değil misin? Bak kendi ellerimle bitiririm işini.
Boran sakin. Güven bana. Sakin ol. Kapımıza kadar gelmişsin, bir selamı çok görmüşsün. Hayırdır Boran? Benim canımı isteyen kim?
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Cihan Boran'a karşı dimdik durmak için elinden geleni yaparken, Zerrin'in kararıyla tamamen altüst oluyor. Öte yandan Cihan ve Alya, yeniden evlenebilmeyi umuyorlar ancak boşanmanın ardından Boran çok daha büyük bir engel haline geliyor. Eğer siz de Cihan ve Alya'nın tekrar evlenmesini istiyorsanız videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca sevdiğiniz dizilerle ilgili son tahminlerden haberdar olmak için mutlaka kanala abone olun. Videoya Boran ile başlıyoruz. Alya'nın Cihan'dan ayrılmasından sonra Boran'ın Alya'nın geri dönmesine olan umudu gitgide artıyor. Ancak Alya onu reddettikten sonra Boran, çocuğu üzerinden Alya'ya baskı kurması için Deniz'i aracı yapıyor. Öte yandan Zerrin meselesi de Cihan'ı iyice sıkıştırmış durumda, çünkü Zerrin artık Demir'den kesin olarak ayrılmaya ve Kaya ile evlenmeye kararlı. Diğer taraftan İpek'in ailesi, İpek ile Kaya'nın evliliğinin bir an önce gerçekleşmesini istiyor ve bu durumu öğrenirlerse büyük sorunlar çıkacak. Ama bence ilerleyen bölümlerde Zerrin kesinlikle Demir'den ayrılacak ve İpek'in Kaya'dan ayrılması büyük bir kaosa dönüşecek. Lütfen siz de bu senaryo hakkında fikrinizi yazınız. Eğer son tahminlerimizden haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.